Merhaba arkadaşlar, Ege Has kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Hepsiburada'dan e, Kasım ayı indirimlerinde GoPro on üç Black sipariş verdim ve bugün elime ulaştı. Bu kutu açılışımını sizinle yapmak istiyorum. E, içeriklerine girmek istemiyorum. Burada içerikler var. Onlara girmek istemiyorum. Sadece kutu açılımını yapacağım. E, ilk defa açıyorum sizinle birlikte. Yanlışlıkla şu kutunun arkasındaki cırt yerini açmıştım. Sonra aklıma geldi. Sizinle açmak istediğim için e, video çektim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir kutusu var. Üzerinde GoPro yazıyor. GoPro yazıyor. Güzel bir kutu yapmışlar. Kutunun içini açıyorum. Ee, yan cebinde, yan cebinde şöyle bir tane altmış dört gigabaytlık hafıza kartı geliyor. Ee, kamera tanıtımı broşürü geliyor. Bunlar broşür, broşür, sticker, broşür. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde geliyor GoPro. Şöyle bir aparatı var. Şöyle bir aparatı var. Vida. Ve GoPro arkadaşlar. Şurada bir tane de pili var. Yani toplam bir, iki, üç, dört, beş. Bir de e, onu bantlamışlar galiba, açamıyorum. Bir de kablosu geliyor. Altı parça halinde geliyor. Güzel bir kılıf yapmışlar. Kılıfı güzel. E, bunu ben daha denemedim. Denediğim zaman e, onun için ayrı bir video açacağım. E, sadece bu kadar bir kutu açılımı yapmak istedim. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.